Merhabalar. Daha önceki programlarımızın birinde bin dokuz yüz ellili yıllarda Biga'daki tiyatro çalışmalarına bakmıştık. Hem okulların, yerel toplulukların çalışmalarından, hem halk evlerinin tiyatro çalışmalarından, hem de dışarıdan gelen bazı küçük toplulukların çalışmalarından, Biga'daki sahneledikleri oyunlardan söz etmiştik. Bugün de bin dokuz yüz altmışlı yıllara bir bakmak istiyorum. bin dokuz yüz altmışlı yıllar daha önce başka bağlamda, başka programlarımızda altını çizerek vurguladığım gibi bütün dünyada, bütün Türkiye'de ve elbette Biga'da da kültürel sanatsal çalışmaların zenginleştiği, gündemin açıldığı, insanların kültürel sanatsal çalışmalara yoğun ilgi gösterdiği bir dönemdir. Aslında düşünce ve kültür dünyamızın altın yıllarıdır bin dokuz yüz altmışlar, hatta yetmişlerin ortalarına kadar diyebiliriz. İşte bu yıllarda Biga'da acaba hangi oyunlar sahnelendi, hangi topluluklar geldi? E, buna yanıt çok sayıda topluluk geldi ve çok sayıda oyun sahnelendi. Hem yerel gruplar, okullar, hem dışarıdan gelen topluluklar çok sayıda e, oyun sahneledi. Bunların hepsine tek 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 bakma imkanımız elbette yok. Ben örnek olması açısından e, bazılarını e, burada gündeme getirmek ve hatırlatmak istiyorum. E, bilmeyenlere, genç e, arkadaşlarımıza bilgi e, olmaları açısından, bizden daha kıdemli olanlara da hatırlatmak açısından birkaç örneği gözden geçirmek istiyorum. Bu da Biga'daki altmışlı yıllarda ne tür bir tiyatro çalışması olduğuna dair fikir verecektir eminim. Tabii burada tiyatro demişken bir şeyi daha e, vurgulamak gerekir. Bütün Türkiye'de e, o yıllarda, hatta daha kırklı ellili yıllarda tiyatro deyince farklı bir şey algılanıyordu. Haksız bir e, kavramdı tiyatronun algılanışı. Yani çadır tiyatrosu diye bir kavram vardı. Dansözlerin, üvertür şarkıcıların, sihirbazların sahne aldığı e, gösteriye, e, bir tür şova tiyatro adı veriliyordu. Bu tabii ki yanlış bir adlandırmaydı. Zaman zaman e, basın da e, bu tuzağa, bu kavramı yanlış kullanma tuzağına düşmüştü. İlkin bunu düzeltme bağlamında bir örnek e, vermek istiyorum. altmış dört yılından bir gazete başlığı. Çınarlık'taki Akın Aile Tiyatrosu seanslarına devam ediyor. Evet, görüldüğü gibi aile tiyatrosu diyor ama haberin içeriğinde şöyle bir şey var. Güzelliği ile de dikkati çeken Mualla Uysal, bugün piyasada ün yapmış bazı okuyuculardan daha güzel bir sese sahip. Şarkılarda hemen bütün makamları falsosuz denecek bir şekilde değerlendirebiliyor. Haber böyle devam ediyor, devam ediyor.
E, bu topluluğun komedileri de şimdi daha değerli toplu. Sanatçıları hemen hepsi başarılı. Başta komedyen Kemal Ergun olduğu halde her birini tebrik etmek isteriz. Akrobat ve tel cambazları gerçekten harika ve heyecanlı numaralar takdim ediyorlar. Evet, görüldüğü gibi şarkıcılar, akrobatlar, cambazlar, sihirbazlardan oluşan gösteri tiyatro olarak adlandırılıyormuş. Bu tabii ki bizim konumuzun dışında, bunu özellikle vurgulamak için haberi örnek verdim. Biga Halk Eğitim Merkezi de kurulmuştu. Halk evleri yerine halk eğitim merkezleri kurulmuştu. Halk eğitim merkezleri gerçekten yıl, uzun yıllar boyunca eğitimin kültürel boyutunu öne çıkararak çalışmalar yapmışlardır. Biga Halk Eğitim Merkezi de bu alanda etkin bir kuruluş olmuştur. Bakın bin dokuz yüz altmış beş yılından bir haber. Halk Eğitimi Merkezi Gezici Okul ve Kitaplık Kolu Ramazan münasebetiyle köylere yaptığı eğitici gezi ve sohbetleri bir ay sonra belli gecelerde devam ettirecektir. Temsil kolu ise her cumartesi akşamları köylerdeki temsillerine devam ederek köylü vatandaşlarımıza hoş vakitler geçirtecektir. Evet, gördüğünüz gibi Halk Eğitim Merkezi'nin temsil kolu, yani bugünkü tanımıyla tiyatro kolu köylere giderek oyunlar sahneliyor. Yıl bin dokuz yüz altmış beş. bin dokuz yüz altmış altı yılına geldiğimizde şöyle güzel bir haber gazetelerde. Bu yıl bol tiyatro seyredeceğiz. İlçemiz Öğretmenler Sendikası ve Derneği bu yıl tiyatro ihtiyacımızı gidermek için gayret sarf etmektedir. İlçemizdeki öğretmenler Büyük Çınar adlı bir eseri oynayacaklardır. Roller taksim edilmiş, provalara başlanmıştır. Türkiye Öğretmenler Sendikası'nın Sermet Çağan İdaresi'nde kurduğu Tiyatro TÖS de ilçemize gelerek Ayak Bacak Fabrikası'nı oynayacaktır. Bu kuruluş üzerinde gazetelerde yazılanları herkes okumuştur. Türkiye'de tiyatroyu halka götürmede ilk olumlu bir hareket olacaktır bu. Topluluk bütün yurtta iki yüz elli dokuz temsil verecektir. Ayrıca İstanbul ve Ankara'daki önemli tiyatro toplulukları ile anlaşma yollarını arayan ilçemiz öğretmen kuruluşları ilk anlaşmayı yapmışlardır. Kasım'ın altısında gelecek olan sanat tiyatrosu topluluğu güzel bir oyun oynayacaklardır. Evet, gördüğünüz gibi öğretmenler e, kültür sanat gündemini belirleyen bir kesim olmuştu Biga'da. Türkiye Öğretmenler Sendikası, daha sonra TÖPDER ve Biga'da kurulu olan Öğretmenler Derneği. Bunlar gerçekten tiyatroya büyük hizmet etmiş kuruluşlardı o yıllarda. E, o haberin ardından bin dokuz yüz altmış altıda Ayak Bacak Fabrikası oyunu Biga'ya gelmiş ve basında genişçe yer bulmuş.
Cumartesi günü Türkiye Öğretmenler Sendikası tiyatrosunun oynadığı Ayak Bacak Fabrikası oyununu gördük. Gördük diyeceğimize kendimizi aynada seyrettik desek daha iyi olur. Ne müthiş bir oyundu o. Hala etkisinden kurtulamıyorum. Bütün sosyal sorunlarımız oyunun içine öyle yerleştirilmiş ki hayret etmek, etmemek elden gelmiyor. Başta derebeyi, sonra zamana uyarak yargıç, polis ve politikacı olan o zamanın kişilerini seyrederken acı acı güldüm. Türkiye Öğretmenler Sendikası'na içten teşekkür etmek bizlere bir görevdir. Hiç olmazsa yılda bir defa da ol- olsa bize gerçek tiyatroyu tattırdı. Oyunun başında bir konuşma yapan sendika temsilcisi, amacımız tiyatroyu halka götürerek bu yolla da eğitim görevimizi yapmaya çalışmaktır. Çalışmalarımız devam edecek, daha iyi duruma gelecektir. Sizleri arada sırada ziyaret edeceğiz. Bizden memnun olursanız kendimizi görev yapmış sayacağız, demiştir. Cahit Renda'nın Birlik Gazetesi'ndeki haberinden de bu.